Evet, e, arka frene antrenman e, yapın demiştim yirmi dakika boyunca. Kitlemeyecek şekilde bir arka fren. Çok da az basılmayacak. Belli bir oranda basılacak. Bunun antrenmanı yaptıktan sonra şimdi e, ikinci aşamaya geçiyoruz. yirmi kilometreyle gidiyoruz. Gazı kapatır kapatmaz dediğim gibi arka frene basın, ayağınızı çekmeyin. Arka ön, arka ön, önü, arkanın, önü arkanın hemen peşine. Arka ön kullanın, hemen kullanacaksınız ama hemen yüzde yüz bu yüzde yüz kullanmayın, hızlı da yapmayın. yüzde altmış bir ön fren kullanacaksınız ilk etapta. Yavaşça yüzde altmış. on dakikada bunu çalışın yani. Hemen yüzde yüz değil, yüzde altmış bir veya yüzde altmış, yüzde yetmiş bir ön fren kullanın ama yavaşça kullanın, tamam mı? Bir on beş yirmi dakikada böyle çalışın. Sonra e, ön frenin e, yüzdesini yavaş yavaş artırın. Mesela yüzde altmış çalışmıştınız. Bir on dakikada yine ne yapın? Gazı kapattıktan sonra arka ön, arkadan ayağınızı çekmeyin, kilitlemeyin arkayı. Bu sefer yüzde yetmişe kadar ön fren kullanın ama yavaşça. Bir on dakika daha böyle, sonra yüzde seksene kadar, sonra yüzde doksana kadar, en son yüzde yüze kadar ama hep yavaşça kullanıyoruz bak. Hep bu şekilde kullanıyoruz. Acele yok. Ön fren. Arka sabit. Arkada ayağımız sabit, kilitlemiyor. Ön freni yüzde, ne yaptık? yüzde altmışla başladık. yüzde yetmiş, yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde yüze kadar çıkardık ama yumuşak kullanıyoruz. Arkadan ayağımızı çekmiyoruz. Bu şekilde çok yumuşak kullanıyoruz. Islak zemin. Yani psikolojikman yapmak zor olduğundan yumuşak bir şekilde yirmi, ha yirmi kilometre yapmıştık. yirmi yirmi beş kilometrede bunları bir deneyin. Daha yüzde yüze kadar.